Vurdun mu vay vay. Hödölöp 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 hödölöp. Odun gibi sarsam ince belini, yakalarsam senin gibi gelini vay vay. Yakalarsam senin gibi gelini. Hödölöp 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 hödölöp. Tamam kes.
Ya hocam hala gelmedik mi?
Geldik geldik tamam bura. Koyun bakalım çantayı şöyle. Açın bakalım şimdi.
Hocam bunlarla mı ağaç dikeceğiz? E, balta çıktı.
Allah Allah. Tam otomatik kızar çıkacak değildi ya. Hayret bir şey ya.
İyi de hocam burada kürek olması gerekmiyor mu?
Sana ağaç dikeceğimizi kim söyledi lan? Kim söyledi? Al şunu. Ağaç keseceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Herkes bir tane balta alsın.
Ama öğretmenim doğaya zarar vermek çok kötü bir şey.
Ya evet hocam, ya biz ağaç kesmek istemiyoruz.
Ya bana bak. Ben ne dersem burada olur. Bu da beden dersi kızım. Keseceğiniz. Ağaç kesmeyene sıfır veririm terbiyesi. Bu bir derstir ya. Hayret bir şey. Sen de kes tamam mı kızım? Mini mini yavru. Hadi bakalım. Hepiniz alın birer tane balta ellerinize. En kalın ağacı kesene yüz veririm bak. Haberiniz olsun. Hadi bakalım gelin peşime. Hadi bak.
Ne yapacağız şimdi? Ağaç mı keseceğiz? Ya tabii ki hayır.
Ama biz kesmesek bile onlar kesecek.
O zaman Selena'yı çağıralım. Evet, bu duruma ancak o engel olabilir. S.
Ne?
Na. Selena, Selena.
Selam kızlar. Ormanda ne işiniz var?
Aydemir öğretmen bize buraya ağaç kestirmek için getirdi.
Aa, ağaç kesmeye mi? Yok artık.
Ya zaten orman yangınları yüzünden birçok orman kül oldu.
Evet biliyorum.
Ya bizi ve diğer öğrencileri ağaç keseceksiniz diye zorluyor. Bir de ağaç kesmezsek sıfır verecekmiş.
Biz de bu yüzden çaresiz kalınca seni çağırdık.
Merak etmeyin kızlar. Ben ona nasıl bir ders verilmesi gerektiğini çok iyi biliyorum. Siz şimdi onun yanına gidin. Yani ona yapacağım sürprizi kaçırmak istemezsiniz.
Yok açmıyor, kafayı yiyeceğim. Şirkete falan da gelmiyor. E tabii kızın üzerinde o kadar baskı, annesi falan.
Yok, yok. Ya ben nasıl göreceğim bu kızı ya? Dur bir yolunu bulacağız ama. Şu hastaneye gideyim, şu adamı bir ziyaret edeyim de.
Selena ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum.
Ben de.
Dur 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 yanlış yanlış öyle olmaz öyle olmaz yanlış. Gel gel bakalım toplan bakalım. Ver bakalım şunu. Bak kızım baltayı abiyle tutacağım bak çift taraflı ki böyle vurduğumda kaymasın. Anladın mı? Ya şimdi düşün böyle. Rakip takımın maçına gitmişsin. Böyle beline tam indiriyorsun anladın mı? Çift taraflı. Böyle vuracaksın. Tamam.
Hocam iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Al bakalım. Eh, bitişim geldi. Ben bu küçük su dökem de gelem. Devam edin siz bakalım hadi. Anam o kadar ne deprem mi oluyor lan? Anam. Anam o da ne lan lan o da ne lan? Kaçın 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 kaçın. Allah tebarek Allah canavar var kaçın ulan. Kaçın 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 canavar var canavar geliyor canavar. Kaçın ya kaçın canavar ya.
Hocam küçücük hayvan bu. Bundan mı korkuyorsunuz?
Konuşma lan görmüyor musun canavarı? Bayağı canavar işte ya. Git. Git.
Aa hocam. Biz bu ağacı kesmeye karar verdik yalnız.
Evet, evet hocam biz hemen keseriz bu ağacı.
Yok yok. Ağaç kesmeyin ağaç kesmek çok günah ya.
Yani hiçbir ağacı kesmeyelim mi?
Yok yok kesmeyin kesmeyin sakın.
Ama yoksa hepimize sıfır verirsiniz.
Yok yok kesmeyin hepinize on vereceğim kesme. Git git. Pis musibet git.